Var mı? Ya da oradaki bağımsız olan, yani devlet kontrolünde olmayan yayın organlarında bir şey işitiyor musun?
Sayın Türker, bir saniye. Bakın şu anda siren sesleri.
Masum Bey, sesinizi duyamadım şu anda ama şöyle bir sıcak gelişme söyleyeyim. Şu anda Ukrayna'da başkent Kiev'de siren sesleri duyulmaya başladı. Siren sesleri sizin sesinizi bastırdı. Şöyle hatta ben şöyle bir çekileyim. Bu siren sesini bir duyun siz de. Evet, Ukrayna'da saat şu anda 19.50, yani 8'e doğru yaklaşıyor ve Ukrayna'nın başkenti Kiev'de yeniden siren sesleri duyulmaya başlandı. Bugün üçüncü kez benzer bir şekilde siren sesi çaldı. Bir kez daha canlı yayında da ekranlarınıza getirdik bu siren sesini. Ukrayna'da, Kiev'de zaman zaman siren sesleri çalıyor. Bu siren seslerinin anlamı şu: vatandaşlara sığınaklara gidin, evlerinizden çıkmayın. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Sığınaklara gidin, zemin katlara inin çağrısı bu. Olası bir hava saldırısı, olası bir füzeli saldırı öncesinde böyle bir siren sesinin çaldığına şahit oluyoruz. Bugün iki defa çaldı. İkisinin hemen akabinde yaklaşık yarım saat sonra da patlamaların yaşandığını da ifade edebilirim.
Mücahit, peki bu siren sesi bir uyarı niteliğinde mi acaba? Bu siren sesinden sonra bir patlama oluyor mu? Sen de zaten onu söylüyordun galiba. O konuda bir ne söyleyeceksin?